Dünyanın sayılı festivallerinden İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin 21.si Taksim Özgürlük Anıtı önünde düzenlenen renkli etkinliklerle başladı. İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali Taksim'den başlatıldı. Modern dans gösterileri ve İzmir Halk Oyunları ekiplerinin performansları izleyenlerden tam not aldı. Pandemi süreci nedeniyle her yıl 70'in üzerinde katılım sağlayan yabancı ülkelerin gelememesi üzerine ülke bayrakları temsilen açıldı. Gösterilerin ardından Uluslararası Güler Ertan Fotoğraf Yarışması sergisinin açılış kurdelesi Büyükçekmece Protokolü tarafından kesildi. Türk fotoğraf sanatçısı, akademisyen ve yazar Güler Ertan, etkinlik nedeniyle çok mutlu olduğunu söyledi.
Dünyada bana pek çok ödül verilebilir ama bu yaşarken adımın bir uluslararası festivalde ve adıma düzenlenen bir fotoğraf yarışması hiçbir zenginlikte yoktur.
Festivalin ev sahibi Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün ise dünyanın en büyük festivalini bu yıl pandemi nedeniyle 2 günle sınırlandırdık dedi ve festivalin görsel bir şölenle noktalanacağını söyledi.
Bu anlamlı festivalin davetlileri sadece bölgedeki 700 ila 1000 arasındaki sağlık çalışanımızdır. Bunun böyle bilinmesini dışarıdan da gelecek vatandaşların dışarıdan ekranlarla bu festivali izleyebileceklerini söyleyebilirim.
Günün gelişmeleriyle karşınızda olduk. Mutlu akşamlar, sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.